Karşımıza çıkıyor ki ve bugün çok önemli bir isimden Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'dan, Bilim Kurulu üyesi, enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'dan hani endişeliyim diyordum, korkutan açıklama geldi. Üçüncü dalga korkusu sardı beni açıkçası. Önce haberi izleyelim. Sonrasında Bülent Ertuğrul hocamla canlı yayında konuşacağım. Ben endişeleniyorum. Onun açıklamaları korku verici ama hala birileri anlamıyor ama hocama soracağım. Bu üçüncü dalga ne zaman gelir?
Şu anda aslında bir eşikteyiz. O eşiği geçip geçmeme aşamasındayız.
Koronavirüsle mücadele devam ediyor. Virüs tehdidi giderek artıyor.
Olgu sayıları artacaktır ve sonrasında da bir üçüncü dalga başlayabilir.
Ülkemizde koronavirüs salgınında 3. dalganın en önemli noktasına geldik. Peki o 3. dalga başlayacak mı?
Önümüzdeki haftalarda bu mutant virüsün yayılımını özellikle engelleyemezsek ne yazık ki bu geometrik bir artışla yukarıya doğru çıkacaktır. Olgu sayıları artacaktır ve sonrasında da bir üçüncü dalga başlayabilir. Ama henüz bunu söylemek için erken, bir eşikteyiz diyebilirim.
Salgının başından beri uzmanların söylediği insan hareketliliği ve tedbirlere uyum, olası 3. dalgayı rahatça atlatmamızda önemli maddeler.
Kısıtlamaları uygun, adil, herkese uygulanacak şekilde devam ettirebilirsek o zaman üçüncü dalgayı bir ölçüde önleyebiliriz ama böyle devam ederse çok da önleyemeyeceğiz gibi görünüyor.
Tüm dünyayı saran mutasyonlu virüs ülkemizi de tehdit ediyor. Peki vaka sayılarının düşmesinin sebebi mutasyonlu virüs mü?
Olgu sayılarımız böyle 6-8 bin bandında çakılmış durumda. Hani bunu ne düşürebiliyoruz ne de artıyor. Bunun artmamasının nedeni şu anda kısıtlamaların kısmi de olsa devam ediyor olması. Düşmemesinin nedeni de belki <clears throat> bu mutasyonlu virüs olabilir, bu birincisi, ama daha henüz onun tam yansımalarını görmedik.
Koronavirüsten korunmanın iki yolundan birinin aşı olduğunu söyleyen Ertuğrul, ülke olarak aşılamada yavaşladığımızı belirtti.
Biz ne yazık ki şu sıralarda aşı konusunda biraz geride kalmaya başladık. Aşı oranlarımız çok düştü. Bunu hızlandırmanın yolunu bulmak zorundayız. Şu anki aşı oranlarıyla bizim toplumsal bağışıklığı veya en azından risk grubunu koruyabilecek bir bağışıklığı sağlamamız için çok uzun zaman geçmesi gerekiyor.
Şimdi Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'a hemen dönelim. Hocam selamlar. İyi geceler.
İyi akşamlar Gökhan Bey. İyi yayınlar.
Ben yayına başlarken endişe verici bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu ifade ettim. Yani ben biraz korkak bir adamım galiba bu konuda ya da çok hassasım çünkü 97 can kaybı böyle dile kolay geliyor ama Aslında çok büyük bir acı. Çünkü biz bunu aşağıya çekmeyi başardık ama şimdi yapamıyoruz. İşte aşı bir taraftan geldi diye rehavete kapılıyoruz. Diğer taraftan aa yeter artık sıkıldık, bir sene oldu hala mı çıkmıyoruz diyenler var aramızda. Ama sizin bu söyleminiz, üçüncü dalga ifadeniz belki birilerinin kulağına küpe olur diye söylüyorum. Bu üçüncü dalga geliyor değil mi? Kendini hissettiriyor.
Evet, biraz önce de sizin verdiğiniz haberde de geçtiği gibi yani bir eşikteyiz şu anda. Hani bu olgu sayılarını daha da azaltamıyoruz bu kısıtlamalarla. Ancak artmıyor da. Böyle bir 8.000'e çıkıyor, sonra tekrar 7.000'e, sonra 6.000'e düşüyor. Bu şekilde devam ediyor. Burada tabii yapılması gereken iki önemli şey var. Hastalığı önleyebilmek açısından, yoksa hasta olduktan sonra bizim tabii ki görevimiz onları tedavi edebilmek. İki şey, bir tanesi kısıtlamaların devam etmesi, ikincisi de aşı. Ve ben şunu gözlemliyorum, son 2 haftadır, 3 haftadır aşı yapılma oranları gerçekten çok ciddi oranda düşmüştü. Şimdi bu ikinci doz aşıların sağlık çalışanlarına yapılmasıyla beraber bir miktar arttı. Büyük olasılıkla da bu artış devam edecektir ama asıl bundan sonra devam etmesi gerekiyor. Yani özellikle ileri yaştaki kişilerin ve altta yatan hastalığı bulunanların. Yani neden böyle? Çünkü bu grup hastalığa yakalandıklarında ölme riski en yüksek olan grup. %15'lere ulaşıyor bu grubun ölüm riski ne yazık ki. İşte bizim bir an önce bu grubu aşılayabilmemiz gerekiyor. Hemen bir bağışık hale getirebilmemiz gerekiyor.
Ki bu Sinovac aşısı üçüncü faz çalışmaları, hocam Sinovac aşısının üçüncü faz çalışmalarının sonucunu açıkladı o şirket, Çin'deki şirket.
Ama bu hızla gerçekten bu biraz... Evet.
Yani virüse karşı korumadaki etkinliğinden daha öte, eğer virüs vücuda girerse en azından ölüm riskini sıfıra indiriyor.
Evet.
Yani bunu bilmeli insanlar.
Evet.
O yüzden hani aşı karşıtları da bunu duysunlar diye arada söylemek istedim.
Evet. Evet, evet. Yani şu anda yapılan çalışmalarda da tüm aşılar için aslında bu geçerli. Yani aşıların hastalığın oluşmamasındaki oranları belli. Yani %50 ila %90 arasında değişiyor. Fakat eğer aşı olursanız ölüm riskiniz bir kere neredeyse ortadan kalkıyor. Yani ağır hastalık geçirme olasılığınız %100 engelleniyor. Hani şu anda bizim inaktive virüs aşısını yapılmamamızın temel nedeni de bu. Yani ben de dahil olmak üzere ki ben dün oldum ikinci dozumu da. Asıl temel nedenimiz ağır hastalık tablosunu geçirmemek. Çünkü ağır hastalık tablosu gerçekten ölme riskini de içeren ciddi bir hastalık tablosu ve bizim özellikle Kasım-Aralık ayında çok ciddi sağlık sistemimizi zorlayan bir durumdu. Ağır hasta sayılarının çok yüksek olması, yoğun bakımların dolu olması, servislerin dolu olması. İşte biz bunu bir daha yaşamak istemiyoruz. Bu nedenle aslına bakarsanız bir an önce o grubun aşılanması tamamlanmalı ki daha sonra hiç olmazsa belirli bir serbestlik, belirli bir rahatlığa kavuşabilelim.
Evet, peki mutant virüsler, yani varyasyonlar geldi, işte 290'ın üzerinde İngiltere varyantı var. 25 civarında Güney Afrika varyantı tespit edildi. Bunlar tespit edilenler bir de. Yani bu mutasyon virüslerde 106 tane de kökeni belli olmayan virüs bulunduğunu açıkladı Sağlık Bakanı.
Evet,
Bu mutasyonlar da işimizi zorlaştırıyor aslında. Yani bugün Brezilya'da bir bakan ya da başbakan, özür dilerim bakan diyorum. Başbakan şunu ifade etti. Bu Brezilya varyantı virüsün bildiğimiz Covid-19'dan 3 kat daha fazla bulaşıcı olduğunu söyledi. Yani çok çabuk bulaşıyor virüs bir de.
elbette. Yani şimdi şu anda bizde bu varyant virüsler yaygın suş halinde değil. Ama biliyoruz ki İngiltere'de ve Avrupa'nın birçok ülkesinde yaygın suş halinde. Yaygın virüsü onlar oluşturuyor. Virüsün popülasyonunu onlar oluşturuyorlar. Eğer bunun ülkemizde yayılmasını engelleyemezsek zaten biz ne yazık ki o üçüncü dalgayı yaşayacağız. Şu anda bilim insanları olarak bizler bunu tartışıyoruz. Hani bunun engellenebilir mi diye tartışmaktan daha ziyade böyle bir şey olursa biz ne yapabiliriz? Hastaların tedavisinde nasıl durum bir ön alabiliriz diye bunları tartışıyoruz. Çünkü şu anki gidişatla aslında biz bunu ne yazık ki bekliyoruz. Anladığım kadarıyla bakanlık da bekliyor ki, Sağlık Bakanlığı da bekliyor ki buna yönelik önlemleri daha da katılaştırarak devam ediyorlar. Bu arada bir şeyi burada belirtmek istiyorum. Hani ben bilim kurulu üyesi değilim.
Buyurun lütfen.
Ancak enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı olarak Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin yönetim kurulu üyesindeyim ve derneğimizin iki değerli yönetim kurulu üyesi, biri başkanı Sayın Alpay Azap ve biri de sekreteri Serap Şimşek Yavuz hocalarımız bilim kurulunda ve onlarla beraber sürekli haberleşme halinde hani neler yapılabileceğine yönelik bir takım şeyler söylüyoruz ama hani tabii bizim sözlerimiz de ne kadar dinleniyor orası da tartışılır.
Okey.
Yani bilim kurulunun sözleri de ne kadar dinleniyor. Tabii bu da doğal aslında. Yani şunu belirtmek gerekiyor.
Hocam doğal demeyin.
Buyurun.
Neden? Kusuruma bakmayın. Doğal dediğimiz zaman insanlar gerçekten evet doğal deyip o vurdum duymazlığa devam ediyorlar. Göstereceğim şimdi sizinle görüşmeyi kapattıktan sonra gerçekten öyle ibretlik görüntüler var ki hiç cenaze görmemişler belli ki. Hiç Bu Covid-19'a yakalanıp da o pron vaziyette yüzüstü yeri seyrederek yaşama tutunmaya çalışan bir insanın halini hiç görmemişler demek ki, o kadar rahatlar. İşte o yüzden hani doğal demeyelim, kusuruma bakmayın.
Yok.
Hani doğal değil, yapmamaları lazım çünkü.
Burada şunu söylemeye çalışıyorum. Tabii şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bizler hekimler olarak, sağlık çalışanları olarak olaya sadece bir pencereden bakabiliyoruz. Yani hastalığı önleyebilmek veya tedavi edebilmek. Hastalığı önleyebilmenin iki yolu var. Bir tanesi önlemler, diğeri de aşı. Şimdi biz bu pencereden bakıyoruz ama salgınla mücadele sadece bu pencereden bakılarak yapılan bir iş değildir. Bunun sosyal ve ekonomik boyutları da vardır. Şimdi o bölümde bizim bir söz hakkımız zaten yok. Yani bugün hani restoranları, kafeleri, bir takım yerleri kapatıp da işte tatil yörelerini açtığınız zaman insanlar buralara gidiyorlar. O zaman siz bunu baştan önlem alarak böyle yapmayacaksınız. Yani bu önlemleri bir standartize etmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız o zaman insanlar otelin restoranında yemek yiyeceklerdir. Ama siz bu arada dışarıdaki bir restoranı hastalığı bulaşmasında bir takım önemli rol oynuyor diye kapatmaya gidiyorsunuz. O zaman burada bir adaletli durum söz konusu değil. Çifte standart ve doğal olarak bu kısıtlamalar devam etsin dediğimizde bizler bunu söylemek zorundayız. O zaman da tepkiler sanki bunu biz yapıyormuşuz gibi, biz sürekli böyle bir davranış içerisindeyiz ve bizim yüzümüzden oluyormuş gibi ciddi bir tepki de alıyoruz. Ama ben sosyal ve ekonomik boyutunu düşünme pozisyonunda olan bir insan değilim. İşin sadece sağlık yönüne bakıp hani sağlık açısından neler yapılmalı bunları önerebilecek pozisyonda bir insanım.
Elbette ki.
Bunu söylemeye çalışıyorum. Hani insanların...
Ve söylediğinizde o kadar haklısınız ki hocam. Şimdi dediniz ya, ben sağlık çerçevesinden bakıyorum. Yani siz can kurtarmak için bu tedbirleri alacağız, bu aşıyı da yaptıracağız diyorsunuz. Ama diğer taraftan tabii ki bu tedbirler çerçevesinde işte otel rufları, otel restoranları açık hizmet veriyor. İki adım ötedeki bir başka restoran kapalı. Oranın çalıştıranı, orada ekmek kazananlar ne yapacağını şaşırmış durumda bırakılırsa evet kafamız karışıyor. Size teşekkür ediyorum çünkü tam yeri geldi. Bununla ilgili bir örnek göstereceğim seyircilerimize de. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için yayına.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Bu bilgiler bizim için önemliydi.
Sağ olun.
Çok sağ olun.